Azerbaycanlılar Dayanışma Günü dünyanın pek çok kentinde olduğu gibi İstanbul'da da kutlandı. İstanbul Türkiye Azerbaycan Dayanışma ve Kültür Derneği tarafından Çamlıca'da düzenlenen etkinliğe, aralarında Azerbaycan'ın İstanbul Başkonsolosu Hasan Sultanoğlu Zeynelov'un da bulunduğu 600'e yakın davetli katıldı. İki ülkenin milli marşlarının okunmasıyla başlayan gecenin açılışında konuşan Başkonsolos Zeynelov, 31 Aralık'ın ülkenin eski Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev tarafından Dünya Azerbaycanlılar Dayanışma Günü ilan edildiğini hatırlattı. Zeynelov Dayanışma Günü nedeniyle dünya genelinde düzenlenen etkinliklere Türkiye ve Azerbaycan Türklerinin birlikte katıldığını anımsatarak iki ülkenin tek bir diasporası olması gerektiğinin altını çizdi.
Azerbaycan, Türkiye iki devlet tek millettir. Bu laflar bizim milli birliğimize aparan ışıklı yolumuzdur. Onun arkasınca İlham Aliyev söyledi ki, eğer biz tek millet ise niye bizim iki diasporumuz olsun? Bizim tek millet olarak Türk diasporumuz olacak. Onun da katkılarıyla bu dünyanın 70 ülkesinden çok ülkede Dünya Azerbaycanların Həmrəyliyi Günü tək Azerbaycanların həmrəyliyi deyil, dünya Türklərinin həmrəyliyi günüdür. Sadəcə qalır bunu Türk Birliği Günü kimi rəsmiləşdirmək. O da inşallah bu yaxın zamanlarda həyata keçər.
Etkinliği düzenleyen İstanbul Türkiye Azerbaycan Dayanışma ve Kültür Derneği Başkanı Sefer Karakoyunlu da iki ülke arasındaki yakınlaşmanın önemine vurgu yaptı.
İki devletin tek diasporası olmalıdır. Birlik ve dayanışma içinde olmalıdır. Biz bunu her zaman savunuyoruz. Bu anlamda Türkiye ve Azerbaycan'ın dostluk ve dayanışmasının güçlenmesine ve en üst seviyelere taşınmasına belki de böyle etkinlikler, böyle geceler vesile olmuş olacaklar. Çünkü Türkler her zaman İsmail Gaspıralı'nın dediği gibi işte, fikirde, dilde birlik olmalı ve bunu yaşayıp yaşatmalıdır diye düşünüyoruz.
Konuşmaların ardından Azerbaycan'dan gelen sanatçılar sahne aldı. Katılımcılar da Azerbaycan ezgilerine coşkuyla eşlik etti.
Bu geceden şu ana kadar gelen, yani biliyoruz hepimizin bildiği gibi Azerbaycan çok soykırımlara uğramış, çok ezilmiş, kaç sefer cumhuriyeti, özgürlüğü elinden gitmiş bir ülke olarak. Ve bugün dünya çapında çok yaşayan Azeri Türklerimiz var ve bunları Bunlara diyorum ki siz her zaman olduğunuz yerde güçlü olun. Türkiye'de de sizin arkanızda mutlaka bir güç var. Bunu da bilin.
31 Aralık Dünya Azerbaycanlıların Hemreylik Günü olarak beni de bir Azerbaycanlı gibi her zaman sevindiriyor. Kendimi bu ortamda çok mutlu, memnun hissediyorum ve önümüzdeki 2015 senesinde dünyadaki tüm Azerbaycanlıların her zaman bir arada beraber birlikte olmalarını diliyorum.
Gecede dünyaca ünlü balaban üstadı Alihan Samedov da sahne alanlar arasındaydı. Azerbaycan halk danslarından örnekler sunan Kafkas Yıldızları grubunun gösterisi etkinliğe katılanlardan büyük alkış aldı. Gecenin sonunda İstanbul Türkiye Azerbaycan Dayanışma ve Kültür Derneği tarafından Başkonsolos Hasan Sultanoğlu Zeynelov'a Türk Dünyası Onur Plaketi takdim edildi.